Okyanus ötesinde A B D'de neler oluyor acaba? Malumunuz A B D savaş gemisi Akdeniz'e e, İsrail'e destek için geldi. Başkan Biden bugün bir kez daha İsrail Başbakanı Netanyahu ile görüştü. Şimdi hemen Ciner Medya A B D temsilcisi Ali Çınar'la e, konuşacağım. E, Ali'ye soracağım. Ali merhaba, hoş geldin Ana Haber'e.
Hoş bulduk. Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum Esra.
Çok teşekkürler Ali. Şimdi Beyaz Saray'da önce sözcünün ardından e, Biden'ın da programı var. E, neler oluyor orada? E, Amerika Birleşik Devletleri cephesinde ne dersin?
Evet, şimdi Beyaz Saray'ın hemen arkamda bir asker var e, Esra. Askerin olması Başkan Biden'ın şu anda ofisinde çalıştığını da gösteriyor. E, Biden'ın bugünkü programına baktığımız zaman e, senin de dediğin gibi İsrail Başbakanı Netanyahu'yla bir telefon görüşmesi oldu. Dördüncü kez olduğunu söyleyebilirim. Ondan önce de güvenlik ekibiyle İsrail'de yaşanan son durumları ele aldılar. E, ve tabii Başkan Biden e, bugün e, Amerika'daki önemli Musevi liderleriyle e, bir yuvarlak masada bir araya gelecek. Türkiye saatiyle yirmi üç on beşte ve Amerika'nın tam desteği de e, tekrar Biden tarafından belirtilecek. Tabii Netanyahu-Biden görüşmesinin ana e, hattına baktığımız zaman Amerika'nın devam eden desteğinin devam etmesi, aynı şekilde de iletişimin kalmasıyla ilgili güçlü mesajların verildiğini söyleyebiliriz. Biraz sonra da e, basın toplantısına gireceğim. Ulusal Güvenlik Konseyi'nden John Kirby basın toplantısı yapacak ve e, bizlerin, gazetecilerin soru cevaplarını e, anlatacak. Burada da bazı önemli yeni bilgilerin de verilmesi bekleniyor. Dışişleri Bakanı Antony Blinken Ürdün ve İsrail gezisinde e, ve şu anda yolda, e, beraberinde de rehinelerden sorumlu Dışişleri Bakanlığı bir özel temsilci de beraber. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e her anlamda destek verileceğini neredeyse her saat başı söylerken aynı zamanda da rehine konusu çok önemli. yirmi iki Amerikalı hayatını kaybetmişti ama yirminin üzerinde de rehine var ve nerede oldukları, nasıl kurtarılabilecekleriyle ilgili de İsrail'li yetkililerle yoğun bir temasın olduğunu söyleyebiliriz. Pentagon tarafında da Esra, senin de dediğin gibi şu anda savaş gemileri ki en büyüğü de Amerika'nın en büyük savaş gemisi de, uçak gemisi de şu anda Doğu Akdeniz'de ve mesajları da çok net. İsrail'e karşı olan aktörleri caydırmak için buradayız. Bu bir sinyaldir mesajı geldi Pentagon'dan ve belki de ikinci başka bir geminin daha gelme ihtimalinin olduğunu belirtebiliriz. Ve askeri mühimmat sevkiyatı da devam ediyor. Dün ilki yapılmıştı. Bugün ve yarın da bu nakliye uçaklarıyla İsrail'in istediği askeri mühimmatın da devam edeceğini söyleyebiliriz.
Çok teşekkürler Ali.
Yani sözün özü Esra, A B D'den saat başı İsrail'e destek mesajları gelmeye devam ediyor.
Evet. Gel.
Biz de sahadan yerinden takip ediyoruz.
Çok teşekkürler Ali. Kolaylıklar diliyorum sana.